Voley ekranlarından herkese merhaba. Tüm yaz boyunca olduğu gibi Metin Karabaş'ta basın tribünde Galatasaray'ı konuşacağız. O yüzden bize abone olmayı unutmayın diyelim. Programa başlayalım. Metin Karabaş, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Galatasaray'da gündem yoğun.
Evet.
Özellikle UEFA Avrupa Ligi ön elemesi. Galatasaray'ın rakibi belli oldu. Neftçi Bakü, Azerbaycan ekibiyle karşı karşıya gelecek Galatasaray. Azerbaycan'da maç tek maç üzerinden.
Evet.
Hani her ne kadar Galatasaray'ın tabii seviyesinde bir rakip olmasa da yani tek maç her şey olur. Sen nasıl değerlendiriyorsun eşleşmeyi?
Evet. Ya geçen senle hani Beşiktaş maçında konuşurken kendi aramızda tek maç ve maçın rakip ülkede olması, rakip takımın ülkesinde olması büyük bir dezavantaj.
Evet.
Lig daha başlamamış, kadrosu oturmamış, transferler devam ediyor. Evet, Galatasaray'ın şu anki kadrosu tabii ki Bakü'nün kadrosundan daha üstün bir kadro ama tek maç olması ve deplasmanda olması her zaman büyük sürprizleri beraberinde getirir. Bunu sadece Galatasaray Neftçi Bakü maçı için söylemiyorum. Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi elemelerinde bu tip sürprizleri göreceğiz. Kapalı kutu bir rakip şu anda Galatasaray için. Bakalım ne olacak? Biraz daha süre var tabii ki. Ama Galatasaray'ın şu anki mevcut kadrosu tabii ki rakibinden üstün. Öte taraftan da temkinli olmakta fayda var.
Ya kapalı kutu, bu arada şunu da söyleyeyim, biz voleyde de bu kapalı kutuyu aslında biraz tanıttık. Onu da izleyebilirler. Ufak da bir reklam yapayım Neftçi Bakü takımına.
Evet.
Şu da var abi, Neftçi Bakü ile alakalı. Takımı biraz ben araştırdım, baktım.
Hı hı.
Geçtiğimiz sezon Karabağ'ın arkasında ikinci olmuşlar. Gol rakamları aslında Karabağ ile birbirine eşit ama iki katı daha fazla gol yemişler Karabağ'dan.
Hı.
Bek rotasyonunu komple yenilemiş takım.
Evet.
Galatasaray da şimdi nasıl çıkar konuşacağız. Biz geçen hafta da konuşmuştuk abi, biliyorsun hani Diagne, Falcao hangisi oynar, beraber oynarlar mı?
Hı hı. Hı hı.
Ümraniye hazırlık maçı vardı Galatasaray'ın.
Evet.
2-0 Galatasaray kazandı. Bu maçta da hoca çift santrafor denemiş. Hani savunmada da aslında en azından kağıt üzerinde zafiyeti olan bir ekip.
Hı hı.
Yine savunmada belli başlı değişiklikler yaptılar bu sezon.
Evet.
Nasıl bir 11 izleriz? Galatasaray'ın bir orta saha sıkıntısı var. Yani çift santrafor çıkar mı Galatasaray maça?
Yani şimdi Galatasaray'da Fatih Hoca bütün taktikleri antrenmanlarda, hazırlık maçlarında dönüyor. Bir ilk yarıya belirli bir 11'le, ikinci yarıya başka bir 11'le çıkıyor. 3-5-2'yi mesela Ümraniye maçında denediğini gördük. Fakat aynı maç içerisinde zaman zaman orta saha rotasyonlarını da farklılaştırdığını, iki golcüyü de farklı pozisyonlarda kullandığını gördük. Bunları deneyecek. Elindeki kadro neye müsaade ederse Fatih Terim onunla çıkacak ama şimdiden 3-5-2 ile çıkar, 4-4-2 ile çıkar demek pek mümkün görünmüyor. Hoca şunu yapmaya çalışıyor. Elindeki malzemeye göre ortaya bir ürün çıkartmaya çalışıyor. Yani baktığım zaman Galatasaray'ın bir önceki haftada konuşmuştuk seninle. Arka savunmanın savunma kısmı sorunsuz.
Sorunsuz.
Evet, kanatlar hemen hemen belli. Forvet'in zaten ya Falcao ya Diagne, Adem öteki taraftan yine.
Kampta da bu yani 3 isim de aslında formda.
Evet, şu anda evet, onu da Az sonra değerlendiririz merak edenler için.
Yani Diagne, Falcao.
Şimdi o göbekte Donk'un yanında kim olacak? Ömer döndü, çalışmalara başladı, golünü attı.
Golünü de attı.
Taylan tabii ki oraya önemli alternatiflerden biri. Hoca eğer bu orta saha üçlüsünden işte Ömer, Donk, Taylan, belki Belhanda istediği verimi alabilirse başka bir taktikle çıkar. Ama alamazsa o verimi tabii ki daha ofansif bir kadroyla çift forvetle de çıkabilir.
Yani orta sahada o zaman abi şöyle hani bir Galatasaray'ın Neftçi Bakü karşısındaki muhtemel 11'ini sayarsak. Şimdi kalede Fatih oynayacak.
Evet.
Orası belli. Omar, Luyindama, Marcao, sol beki Saracchi.
Evet.
4-2-3-1 dizelim istiyorsan takımı.
Evet.
Orta sahada Donk, Taylan mı diyorsun? Ya da Ömer Bayram da olabilir.
Ya şu anda biraz daha Ömer gibi gözüküyor.
Ömer.
Donk Ömer çıkar. Arda keza kanatta oynar.
Emre Kılınç bir kanat.
Emre Kılıç işte
Belhanda oynayacak.
Belhanda gözüküyor. Yani çünkü Belhanda'yı da açarız.
Feghouli de var bu arada. Feghouli'yi unuttuk.
Tabii Feghouli işte olabilir, Emre'nin yerine Feghouli de olabilir ama şu anda Emre, Arda, Belhanda ve ileride Diagne biraz daha öne çıkmaya başlıyor.
Kanatta Arda'nın yerine Feghouli de olabilir.
Şu anki gidişat bu ama yarın bir transfer gelir ya da başka bir sakatlık olur. Dediğim gibi şimdiden bunları konuşabilmek çok mümkün değil. Çünkü biz Galatasaray'ın da şu anda tam ne seviyede olduğunu bilmiyoruz. Mesela hazırlık maçlarını canlı izleyemiyoruz pandemiden dolayı.
Özetlerini bakabiliyoruz.
Tabii Florya'daki gelişmeleri dışarıdan takip ediyoruz. Önceki kamp dönemlerindeki gibi sağlıklı bir ortam yok. Biz de edindiğimiz bilgiler ve gelen bilgiler doğrultusunda bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama bu değişiklikler olacaktır. Galatasaray'da hoca son ana kadar arayışlarını hem taktiksel hem oyuncu dizilimi olarak sürdürecektir. Fatih Hoca mesela hep Belhanda'nın gidişinden bahsediyoruz. Feghouli'ye teklif gelirse gitmesinden bahsediyoruz ama şunu da çok net söylemek gerekiyor. Evet, geçtiğimiz dönemlerde de Galatasaray'da Belhanda'nın ayrılması söz konusuydu. Fakat ayrılmayınca Fatih Hoca oyuncudan yararlanma noktasına gitti. Yine eğer Belhanda'yla yönetim bir orta yolu bulmazsa ya da bir teklif gelmezse Belhanda Galatasaray'da kalırsa Fatih Hoca onu en son ana kadar kullanmaya çalışacaktır. Yani şu anda Galatasaray'ın orta sahasında Belhanda hala önemli bir alternatif durumunda. Galatasaray'da kaldığı sürece de Fatih Hoca için de böyle olacaktır.
Abi şimdi ayrılacaklara da geleceğiz ama yani şunu da sorayım. Peki senin içeriden aldığın bilgiler, yani Galatasaray'da kamp çalışmaları nasıl gidiyor?
Hı
Şimdi önünde Galatasaray'ın bir Avrupa maçı da var. Yani hazırlık maçlarında da en azından yani bizim gördüğümüz Galatasaray fena oynamıyor hücum anlamında özellikle.
hı.
Yani izlediğim özetlere bakıyorum. Yani etkili varyasyonları var. Fatih de son maçta hatırladığım kadarıyla bir iki tane de karşı karşıya çıkardı.
Evet. Hı hı.
Muslera'nın yokluğundan hani Okan'dan biraz daha da güven veriyormuş gibi en azından bana geliyor.
Evet.
Yani kamp çalışmaları nasıl ilerliyor?
Kamp çalışmaları şöyle, Galatasaray kalabalık bir kadroyla çalışıyor. Bir kere bu kadronun bu hafta içerisinde ben belirli bir oranda <coughs> azalmasını ve Fatih Terim'in artık kafasındaki çalışacağı oyuncuları belirleyip belirli bir sayıya indirmesini bekliyorum. Ayrılacaklar olacaktır. Ondan sonra Galatasaray'ın elindeki durum ne, malzeme ne çok daha net çıkacaktır. Ama iyi bir çalışma ortamı var. Savunmanın net olması, bir kere Galatasaray'da savunmanın net olması en büyük avantajı. İleri uçta Cagney'in performansı, Falcao'nun fizik olarak hiçbir sorun yaşamaması, güçlenmiş olması, gelen bilgiler o yönde önemli bir gelişme Galatasaray için. Arda'nın şu anda beklenenin daha iyi bir kalite, fizik kalitesinde olduğunu söyleyelim.
Ya beklenenin üstünde.
Emre'nin yine Galatasaray'a uyum sorununun olmadığını, bu anlamda da Galatasaray'ın büyük bir avantaj sağlayacağını söyleyelim. Sorun tabii ki orta saha, yine aynı şeyi söylüyoruz. Galatasaray orta saha sorun devam ediyor. Bunda hocanın hazırlık maçlarında değişik kurgularla sahaya çıkmasından anlayabiliyoruz. Eğer o sorunu da çözerse Galatasaray bu sezona yine daha oturmuş ama yine kötü sayılmayacak bir kadroyla başlayacak. İki takviye ile Galatasaray yine ligin iyi kadrolarından birine sahip olacak düzeyde.
Yani tek sıkıntı şu anda doğru söylüyorsun abi, orta sahadaymış gibi duruyor.
Evet.
Onu da transfer bölümüne geldiğimizde konuşacağız. Ama Galatasaray sezon öncesi yine hazırlıklarında bir sıkıntı yaşadı, bir yine talihsizlik. Emre Akbaba'nın sakatlığı oldu.
Evet.
3. haftadaki Fenerbahçe maçını karıştıracağı söyleniyordu ama seninle program öncesi de konuştuk.
Evet.
Sanıyorum durum çok öyle değil.
Ya ben dün bu konuyu konuştum. Şöyle, biliyorsun Emre Akbaba ligin son maçında sakatlanmıştı. Ve o zaman da zaten 6-8 hafta olarak açıklanmıştı Emre Akbaba'nın sakatlığı. Fakat şimdi bazı oyuncular sezon başı kamplarını kaçırmak istemezler. Çünkü hem forma rekabeti vardır, hem o kamptaki yüklemeler alamadığı zaman bütün sezonu
Sezonunda sıkıntı yaşarsın.
sıkıntı yaşarsın tabii ki. Emre de hazır olmamasına rağmen kendini denemek isteyen bir oyuncu ve kamplarda bunu denedi fakat kendinden istediği randımanı alamadı. Ağrıları biraz daha fazlalaştı. Ama şu değil ki yani Emre kampta sakatlandı ve tabii zaten Emre'nin 2 ay olmaması planlanıyordu ligdeki son sakatlığından sonra.
2 ay yok şeklinde haberler çıktı.
Lige verilen ara da her zamankinden daha kısa olduğu için bu sene bu süreç sanki yeniymiş gibi algılandı. Benim dün konuştuğum kişiler Emre'nin Fenerbahçe maçına yetiştirilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Ama şimdi takımla çalışmamış, sonuçta kamptaki yüklemede tam alamamış Emre'nin fizik olarak Fenerbahçe maçında ne kadar hazır olup olmayacağını bilmiyoruz. Ama Emre birkaç hafta içerisinde Fenerbahçe maçına kadar ben yine hazır olacağını düşünüyorum. Gelen bilgiler, en azından net bilgiler bu şekilde.